Adliyemizde Adalet Komisyonu Başkanı iken İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi Başkanlığı görevine atanan Sayın Hazar Turan Alim'e Veda Töreni düzenlendi. Adliyemiz atrium alanında düzenlenen törene Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Gümüş, Adalet Komisyonu üyesi Sait Özdemir, Cumhuriyet Başsavcı Vekillerimiz, hakimlerimiz, Cumhuriyet Savcılarımız ve tüm adliye personelimiz katıldı.
Veda konuşması yapmak, daha önce de yaptığım veda konuşmalarında belirttiğim gibi her zaman oldukça zordur, oldukça güçtür. Bunun sebebi her veda içinde hüzün taşır, her veda biraz zamansızdır. Dolayısıyla sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz, birlikte çalıştığınız bir mesai arkadaşınızı bir yere uğurlarken, ona veda ederken biz ister istemez hepimiz biraz zorlanırız. Sayın Başkanım, maalesef Bakırköy Adliyesi'nde sizinle çok kısa bir süre çalıştım. Ama bu kısa süre içerisinde tecrübeniz, iyi niyetiniz, çözüm odaklı anlayışınız, kişiliğiniz ve karakteriniz bize ve adliyemize her zaman büyük değer kattı. Adliyemizden ayrıldığınız için üzgünüz. Ama her veda hüzünlü olduğu kadar, zor olduğu kadar aynı zamanda her veda bir başlangıç. Biz de sizi şimdi adliyemizden uğurlarken İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi Başkanlığı gibi daha yüksek, daha onurlu, daha ulvi bir göreve uğurluyoruz. Burada yaşadıklarınız, buradaki dostlarınız, buradaki tecrübenizle birlikte bu yeni görev yerinizde sizlere başarılar diliyoruz. Adliyemizde gösterdiğiniz gayret ve başarılarınızın da İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'ndeki görevinizde artarak devam etmesini diliyoruz. Sayın Başkanım, adliyemizdeki görev süreniz boyunca bizler sizleri Çalışkanlığınız, dürüstlüğünüz, adil ve tarafsız yönetim anlayışınız ile hatırlayacağız. Hak ve adaletin tesisi için yargı hizmetlerinde gösterdiğiniz çabalarınız ve gayretlerinizle hatırlayacağız. Tüm yargı mensubu meslektaşlarım ve her kademedeki personelimiz adına size üstlenmiş olduğunuz yeni görev yerinizde başarılarınızın artarak devamını diliyorum. Sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir meslek hayatı temenni ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Şimdi burada benden Sayın Başkan ettikleri dokunaklı konuşmasından sonra çok fazla bir şey söyleyecek halimiz kalmadı. Şu kısa süre çalışma içerisinde yani kendisinden öğrendiğimiz ve ileriki zamanlarda katacağımız şeyleri düşündükten sonra bunun ayrılık bir başlangıç olduğu kanaatindeyim. Kendisi meslek büyüğümüz olmasının ötesinde bana bir abi gibi, bir yakın arkadaşın ötesinde bir davranışlarından dolayı şahsımın ötesinde adliye adına çok çok teşekkür ediyorum. Burada yapmış olduğu hizmetin çok çok daha iyisini yeni görevde yapacağına kapı istiyorum. Allah yolunuz açık olsun, Allah hayırlara vesile olsun.
Bugün bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Adalet Komisyonu Başkanı olarak göreve başladığı Bakırköy Adliyesi'nden ve aranızdan ayrılıyor. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun iki Ekim iki bin yirmi dört tarihli kararnamesi ile faaliyete geçirilmesinden itibaren yedi yıldan uzun süre daire başkanı olarak görev yaptığım İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'ne başkan olarak atandım. Bakırköy Adliyesi hakimlik hayatımda görev yaptığım dokuzuncu adliyeydi. Şimdi ise en kısa süre görev yaptığım adliye olarak meslek hayatımda yerini aldım. Öncelikle yedi yıllık istinaf tecrübesinden sonra tekrar ilk derece mahkemelerine hizmet etme imkanı bulduğum ve sizlerle tanıştığım için onur ve gurur duyuyorum. Şimdi ise Bölge Adliye Mahkemesi Başkanlığı görevli ilk derece mahkemelerinin ne kadar fedakar ve yoğun iş yükü altında çalıştığını bir kez daha yakından görüp tanımış bir yargı mensubu olarak görevime başlayacağım. Kuşkusuz ilk derece yargılaması, yargı sisteminin bireylerle muhatap olduğu ilk basamak olması nedeniyle zor ve hassas olduğu gibi bu özelliği nedeniyle aynı zamanda esasen yargı sisteminin omurgası konumundadır. Yargı sisteminin bir parçası olan ve çalışmaktan onur duyduğum Bakırköy Adliyesi de Büyük bir özveri ve fedakarlıkla yargı sistemimizin kendisine yüklediği görev ve sorumlulukları yerine getirdi. Ben de görev yaptığım bu süre zarfında yargı hizmetlerinin yerine getirilmesinde hakim ve cumhuriyet savcısı arkadaşlarımızın ve adliyemizin tüm kademelerdeki çalışanlarının Adalet Komisyonu hizmetlerinden hakkaniyete uygun şekilde eşit ve iş yüküyle orantılı biçimde yararlanabilmelerini sağlayacak düzenlemeleri hayata geçirmeye ve uygulamaya çalıştık. Elbette bu çalışmalar bizden önce olduğu gibi bizden sonra da devam etti. Ben bu çalışmaların yerine getirilmesinde bizden desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen, gerek iş anlamında gerekse arkadaşlık anlamında dostluğunu her daim gösteren ve yanımızda hissettiğimiz, çalışmaktan büyük onur duyduğum Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Hüseyin Gümüş'e, Komisyon üyemiz Sayın Sait Özdemir'e, Bakırköy Adalet Komisyonu'nun yetkin ve fedakar yazı işleri müdürlerine, tüm bürolardaki personellerine teşekkür etmeyi, minnet ve şükranlarımı sunmayı bir borç biliyorum. Görev sırasında istemeden de olsa gönüllerini kırdığım herkesten haklarını helal etmelerini rica ediyorum. Ben şahsen fedakar çalışmalarınız, özveriniz ve anlayışınız nedeniyle eğer varsa bende bulunan haklarımı helal ediyorum. Veda konuşmaları zor, giden işinde zor, kalan işinde zor. Duygularımızı ifade etmek bu kadar kısa süre zarfında elbette mümkün değil. Ancak hem vakitlerinizi almamak hem de daha fazla e, duygulanmamak için e, bu duygu ve düşüncelerle burada bulunan herkese aranızdan ayrılırken tekrar teşekkür ediyorum. En içten duygularımla hepinizi selamlıyor, saygılarımı sunuyor ve Allah'a emanet ediyorum.
Tören alanında karşılıklı iyi dilek temennilerinde bulunuldu. Kendisine Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Gümüş tarafından plaket, Bakırköy Adalet Komisyonu üyesi Sait Özdemir tarafından hediye takdim edildi. Vedalaştıktan sonra aracına kadar eşlik edildi. Adliyemiz bahçesinde çiçek takdimiyle program sona erdi.